Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben Kırşehir Kaman'da bulunan sanayideki Ferhat GÖK Usta'nın yanına geldim arkadaşlar. Çünkü daha önce arabamı park ederken bir direk vardı. Ben girer diye düşünmüştüm ama maalesef o direkten dolayı arabamın sağ tarafına çarpmış bulundum. İçe doğru hafiften bir göçme oldu. Hem bunun tamiratını yaptıracağız hem de arka tamponu geriye kaçırdığımdan dolayı hafif bir çatlama oldu. Onu da sizlere göstereceğim. Şimdiki işlemimiz ise hemen arabanın sağ tarafında bulunan, size de göstereyim. Buradaki göçüğü düzeltmeye çalışacağız. İlk etapta bir çekiçleme işlemi yapılacak. Sonra macunlanacak. Sonra işte boyası vesaire hepsini videonun içerisinde sizlere göstereceğim. Ve ne kadar da fiyat tuttuğunu da sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Arka tampona gelecek olursak, yani geriye kaçmayan bir araçtı ama maalesef bir anlık bir artık ne diyeyim bilmiyorum da hafiften bir geriye kaçırınca arkaya tamponumuz bu şekilde oldu. Çatlama oldu. Bakın şu şekilde 1, 2, 3. 3 yerden çatladı. Bunu da bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışacak ustamız. Videonun içerisinde dediğim gibi hepsini sizlere göstereceğim. Biraz sonra ustamız çekiçleme işlemi başlayınca görüşürüz. Şu an arkadaşlar bant işlemi uygulandı ki çekiçle vurulduğu zaman plastiğe zarar gelmesin diyeymiş bu. Şu an çekiçleme işlemi yapılıyor.
Ferhat ben kaçıyorum. Tamam abi, görüşürüz.
Kaman'da birkaç tanıdığa sorduğumuzda bize sanayide Ferhat Usta'dan bahsettiler. Gidip ona gösterebilirsiniz, hani işini güzel yapıyor diye. Biz de geldik o arkadaşlarımızı güvenerekten. Umarım Ferhat abimiz de <laughs> işini sağlam yapar, bir daha sıkıntı yaşamayız.
İnşallah.
Sizlerin aracında herhangi bir sıkıntı veya sorun olursa gelip burada kendisine de sorabilirsiniz, danışabilirsiniz. Her zaman size yardımcı olur. Bunu da belirtmek istedim. Arkadaşlar şu an göçük düzeldi. Sizler de videomun içerisinde görüyorsunuz zaten. Ama boya bayağı bir yıprandı. Tabii üstüne bunun macunu, boyası vesaire her şey hep yapılacak. Burası böyle kalmayacak. O işlemlere geçince tekrar görüşürüz. Arkadaşlar şu anda zımpara işlemi yapılıyor. Sizler de görüyorsunuz. Çekiçleme işlemi bittikten sonra zımparalama oluyor. Şu an böyle oldukça arkadaşlar içim gidiyor resmen ya. Arabanın bütün boyası kalmadı diyebilirim yani o bölgenin. Aynı dövme yapılmış gibi oldu biliyor musunuz? <laughs> Siz siz olun, arabanızı bir yere çarpmayın, vurmayın, geriye kaçırmayın diyeceğim ama insanlık hali maalesef insanın oğlunun başına her şey gelebiliyor. Böyle oldu. Bari biraz parlatalım da ciks dursun değil mi? Şöyle dövme yapılmış gibi. <laughs> Bir sonraki işlemde görüşürüz. Şimdiki işlemimiz ise arkadaşlar zımparamızı da yaptık. Şimdi ise macun yapacağız. Şu an arabanın macunu hazırlanıyor ve sürmeye gidiyoruz. Kokusu da bayağı güzel kokuyormuş. Şu gördüğünüz yere şimdi macun sürülüyor. Bakın.
Titizlikle macunumuzu güzel bir şekilde Ferhat Usta sürüyor. Şuradaki çizgisini de macunla mı veriyorsunuz?
Ha, bu izi vereceğiz mi?
Aynen, bu izi vermek için macunla beraber oluyor bakın. Arkadaşlar buranın yapımıyla arabanın arka tarafındaki çatlakla beraber toplamda 3000 liraya mal oldu. Sağ olsun ustamız bize bir fiyat konusunda yardımcı oldu. Şunu da belirtmek istiyorum, Ferhat Usta ile herhangi bir işbirliğim yoktur. Sadece Kaman'da 2-3 kişiye sormama rağmen bana kaporta boya ustası Ferhat Usta'ya git, işini temiz ve güzel yapıyor dediler. Ben de o arkadaşlarıma güvenerekten buraya geldim ve Ferhat Usta işini gerçekten de şu ana kadar titizlikle sürdürüyor. Şimdi ise arabanın arka tamponunu zımparalıyoruz. Aynı işlemi buraya da mı uygulayacağız?
Aynen aynen.
Aynısını buraya uygulayacakmışız arkadaşlar. Şu an zımparayla şöyle bir aldık. Gitti boya. Biz ilerleyen süreçte tekrar görüşürüz. Şimdi o çatlak olan yerlere ilaç sürülüyor arkadaşlar. Ferhat Usta'nın elinde gördüğünüz ilaç üzerinden fırçayla geçiyor. Bu o çatlakların yapışmasını mı sağlayacak?
Ha, o işte şey yapmasın diye de. Ben diyorum ya hani plastik ya.
Hı hı.
O kadar bir garantisi yok ama yani en azından çatlağı önler.
Plastik olduğu için garantisi yok ama çatlağı önlüyormuş arkadaşlar. Sonuçta arka tampon yani plastik. Yine buna şükür ya, komple tampon değişmedi ya. <laughs> Ufak bir çatlak işte böyle. Şimdiki işlemimiz de arkadaşlar su zımparası. Su zımparası uygulaması yapılıyor bu şekilde. Fazla kalan macunları temizliyorsunuz değil mi?
Ha, düzlüyorum baksana şeyi.
Evet.
Kordonu görüyor musun? Kordon çıktı bak.
Hı hı. Bu fazla kalan macunları su zımparasıyla alıp böyle düzleme yapılıyor arkadaşlar.
Şekil veriyor.
İşlemimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Buranın böyle ufak tefek dağınıklığına bakmayın. Gerçekten de ustamızın işçiliği çok güzel. Yani burada ben kendi gözlemledim. İşini severek yapan bir ustamız. Gönül rahatlığıyla gelip burada aracınızın herhangi bir sıkıntısı varsa Ferhat Usta'ya gösterebilirsiniz. Burası sanayi. Sanayide ne beklersiniz? Yani tertip düzen kesinlikle beklemeyin. Burada her yer bu şekilde. İşlemlerimiz bu şekilde devam ediyor. Aynı işlemler arka tarafa da uygulanacak, macunlanacak, sonra boyanacak vesaire. Bir gün kuruduktan sonra tekrardan karşınızda olacak. Arkadaşlar maskeleme işlemi de olmadan olmuyor yani. Şimdi de maskeleme işlemi yapıyoruz. Böyle gazetelerle maskeleme işlemi yapılıyor. Sonra da astar atılacak. Şu an astarlama işlemi yapılıyor. Videomda ben bir gün aradan sonra tekrar görüşürüz demiştim ama 2 gün geçti arkadaşlar. 2 gün aradan sonra herkese tekrardan merhabalar. Şimdi ise aracımızın son kontrol macunu sürülecek. Daha sonra zımpara yapılıp boyası yapılacak. Arka tarafta da macunumuz hazırlanıyor. Son rötuşlar artık. Son rötuşlarımızla yapılıyor. Çok az bir macunla.
Birazdan da zımpara işlemine geçince görüşürüz. Arka tarafı da arkadaşlar zımparama işlemi yapılıyor. İlaç sürmüştük. İlaç kurudu. Dediğim gibi aradan da 2 gün geçmişti. Şimdi ise zımparama işlemini güzel bir şekilde ustamız yapıyor. Arkadaşlar sesten anlaşılmamış olabilir. Arka tarafında aradan 2 gün geçmişti. Zımparalama işlemi yaptık. Şimdi yapılan yeri ustamız temizleyecek. Tozlarını. Arabanın arka tarafına da arkadaşlar şimdi ustamız macun sürüyor. Macundan sonra da zımparalama olacak. En sonunda boyası yapılıp işlemimiz bitecek. Son zımpara yapılıyor arkadaşlar. Su zımparası. Sonra da boya işlemi olacak. Boya işleminde görüşürüz arkadaşlar. Sanayide vakit geçirmek eğlenceli mi? Kimine göre eğlencelidir, kimine göre değildir ama ben burada güzel bir vakit geçirdim. En azından bilmediğim şeyleri öğrendim diyebilirim burada. Yani işlemlerin nasıl yürüdüğünü, neler yapıldığını vesaire. Bu videomda zaten sizlere de anlatmak istedim. Dediğim gibi boya işleminde tekrar sizlerle görüşürüz.
Ne yaptın? Gittin geldin mi? Hallettim.
Evet arkadaşlar, şimdi aracımızın son işlemi yapılıyor. Boyama işlemine geçiyoruz. Bakalım boyadığımız zaman bir fark olacak mı olmayacak mı merak ediyorum açıkçası. Normalde aracımızın kendi boyasını sipariş verdi ustamız. Birebir aynı boyası geldi. Bakalım boyayınca da nasıl duracak. Şu an üstündeki toz, kıl, tüy bir şeyler varsa onları temizliyor. Şimdi boyama işlemine geçtik. Bakın boya geliyor. Ay mis gibi koktu. İşte sanayinin de bu yanlarını seviyorum böyle. <laughs> Boya kokusu vesaire çok güzel oluyor. Burayı boyarken bu taraflara da boyalar sıçramasın diye buna maskeleme işlemi deniyor. Bu gazetelerle yapıştırdığımız yerlerin hepsi maskeleme işlemi oluyor. Yani şu an çok güzel duruyor. Şimdi yan tarafa geldik. Yine aynı şekilde güzel bir şekilde temizliyoruz. Sonra boyayacağız. Bakalım şu görüntüden eser kalacak mı? Çok fazla yaklaşamıyorum boya da üstüme gelir diye. Kuruduktan sonra ikinci boyayı da atacağız arkadaşlar. Önce şuraya bakalım. Bakın hiçbir görüntü şu ana kadar kalmadı. Yani çok dikkatli baktığımız zaman belki milimlik bir görüntü olabilir. Hemen sağlam olan yerinde sizlere göstereyim. Bence arada hiçbir fark yok. Yani hiçbir fark yok. Bu videomuzun sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Ustama da her türlü ulaşırım sizler için sorarım yani böyle böyle sorular işte soruldu, nedir vesaire diye. Dediğim gibi yorumlar kısmına yazmanız yeterli. Düşüncelerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın.